Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. YDT Arapçada çıkabilecek soru türlerini işliyorduk. Bu seferki soru türümüz de çeviri. Yani Arapçadan Türkçe'ye veyahut Türkçeden Arapçaya çeviri soruları. Çeviride arkadaşlar dikkat etmemiz gereken hangi dilden hangi dile çeviri yapıyoruz. Çünkü bizim yapacağımız çeviriler ana dilden, yani kaynak dilden hedef dile değişiklik göstermektedir. Örneğin sizin Arapçadan Türkçe'ye yapacağınız çevirinin tekniği, kuralları, yöntemleri farklıdır. Türkçeden de Arapçaya yapacağınız çevirinin tekniği, kuralları farklıdır. Bunları mümkün olduğunca işleyeceğiz. Bazı kurallarına değineceğiz. Çeviri sorularında zannedersem çoğunuz bunları yapabilir. Çünkü fark ederseniz, dikkat ederseniz bunlar diğer sorulara göre daha kolay. Eğer elinizde bir teknik ile bu sorulara yaklaşabilirseniz. Ne demiş? 64. ve 69. sorularda verilen Arapça cümleye anlamca en yakın Türkçe cümleyi bulunuz. Bu Arapçadan Türkçe'ye çeviri sorusu. Bunlardan birisini çözelim. Örneğin 69. sorumuz. Okuyalım. Hasabe dirasetin hadisetin ecraha etibba'u kulliyeti tıbbi bi camiati Gazi. İnne derecetel hararetil murtefi'ate fi gurfetin nevmi tes'ubu kudretena ale tefkiri. Bu cümleyi çevirmeden önce çeviri sorularında şunu göz önünde bulunduralım. Direkt bodozlama girmeyelim yani. Cümleyi öğelerine ayırmak en iyisi. Gerçi diğer tüm soru türlerinde de bunu uygularsak hem daha hızlı anlamış oluruz cümleyi hem de doğru bir çeviri yapmış oluruz. Örneğin şuradan itibaren bizim ana cümlemiz başlıyor. Yani direkt bu bütün bir cümle değil. Ana cümlenin yanında bir de bizim ana cümlemiz bulunuyor. Bu ana cümlemiz inne ile başlıyor. Biliyorsunuz Arapça sağdan sola yazılan ve genel itibariyle de soldan sağa anlam verilen bir dil. O yüzden bizim bu yan cümlemizi sondan başa doğru çevirelim. Sonra ana cümleye geçelim. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi doktorlarının yürütmüş olduğu modern yeni bir araştırmaya, çalışmaya, incelemeye göre.
Bu bizim ana cümlemiz. Hasabe göre demek, dirasetun araştırma, inceleme demek, hadisetun modern, yeni demek, ecraha, ecra fiili yürütmek, yapmak anlamına geliyor. Etibba doktorlar demek, tekili tabibun, Türkçe'de de tabip diyoruz. Külliye fakülte demek Arapçada. Tıp, tıp demek zaten, camia da üniversite demek. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi doktorlarının yürütmüş olduğu, yapmış olduğu yeni bir araştırmaya göre bu ana cümlemizin çevirisi böyle. Bundan sonra gelebilecek bir yan cümle ve bu yan cümlenin de bir sonuç cümlesi olması cümleyi tamamlar. Sonuç cümlesi dışında farklı bir anlam içeren cümlenin gelmesi bizim cümlemizi tamamlamaz, eksik bırakır. Zaten inne burada yan cümlenin başına girmiş. İnne geldiği zaman bir cümlenin başına o cümleyi tamamlıyor, eksik bırakmıyor. Enne diye bir edatımız da var. Enne cümleyi eksik bırakıyor arkadaşlar. Tamamlamıyor. Bir kısmını söylüyor. Devamının gelmesi gerekiyor. Yoksa cümle tamamlanmaz. Fakat inne girdiği cümleyi tamamlıyor. Çünkü inne dığını dığını anlamını vermiyor. Şimdi yan cümlemizi çevirelim. İnne derecetel hararetil murtefi'ate fi gurfetin nevmi tes'ubu kudretena alet tefkiri. İnne derecetel hararetil murtefi'ate yüksek sıcaklık derecesi, derece derece demek, hararet hararet demek. Yani Türkçemizde kullandığımız kelimeler bunlar. Murtefi'ada yüksek demek. Yüksek sıcaklık derecesi neredeki? Fi gurfetin nevmi, yatak odasındaki yüksek sıcaklık derecesi tes'ubu zorlaştırmaktadır. Kudretana yeteneğimizi, gücümüzü, kabiliyetimizi zorlaştırmaktadır. Alet tefkiri düşünme üzerine olan kudretimizi, gücümüzü, yeteneğimizi, kabiliyetimizi zorlaştırmaktadır. Zaten cümlenin çoğunda Türkçe'ye geçmiş Arapça kelimeler bulunuyor. Buna anlam vermeniz o kadar da zor olmaz kendi açınızdan. Cümleyi toparlayalım. Ne demiştik? Yan cümleden önce ana cümlemizi çeviriyoruz. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi doktorlarının yürütmüş olduğu yeni bir araştırmaya göre yatak odasındaki yüksek sıcaklık derecesi Düşünme gücümüzü, düşünme kabiliyetimizi, yeteneğimizi zorlaştırmaktadır. Şıklarımıza bakalım. Biz zaten çevirimizi yaptık. Çevirimizle uyuşan şıkkımız da B seçeneği. B seçeneğini okuyalım. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi doktorlarının yaptığı yeni bir araştırmaya göre yatak odasındaki yüksek sıcaklık derecesi düşünme yeteneğimizi zorlaştırmaktadır. Evet, doğru çevirimiz B seçeneği. Burada doktorların bir araştırma yaptığından bahsediyor ve onların araştırmasına göre de yatak odasındaki yüksek sıcaklık derecesi düşünme yeteneğimizi zorlaştırmaktadır. Diğer şıklarımızda nasıl bir çeviri yapılmış? A seçeneği, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi doktorlarının yaptığı yeni bir çalışma yatak odasındaki yüksek sıcaklık seviyesinin düşünme yeteneğimizi zorlaştırdığını ortaya koydu. Burada eksik ve fazla çeviriler var. Nasıl? Mesela hasebe göre demek. Burada göre yok yani. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi doktorlarının yaptığı yeni bir çalışmaya göre olması gerekiyor. O yok. İkincisi, yüksek sıcaklık seviyesinin derece sıcaklık birimlerinde, soğukluk birimlerinde kullanılan bir kelime. O yüzden seviye pek uygun düşmüyor. Ayrıca ortaya koydu diye bir fiilimiz de Arapça cümlemizde geçmiyor. A seçeneğini eliyoruz. C seçeneği, yatak odasındaki yüksek sıcaklık derecesinin düşünme yeteneğimizi zorlaştırdığını açıklayan doktorlar Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görev yapmaktadırlar. Bu cümle de bize neyi vurguluyor? Bize bu araştırmayı yapan doktorların Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görev yaptığından bahsediyor. Ki cümlemizde öyle bir şeyle karşılaşmadık. C şıkkımızı eliyoruz. Hiç görev kelimesine de rastlamadık zaten. D şıkkımız, yatak odasındaki yüksek sıcaklık derecesinin düşünme yeteneğimizi zorlaştırdığını söyleyen doktorlar bu çalışmayı Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde gerçekleştirdiler. D seçeneği de vurguyu yapılan bu çalışmanın Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde meydana geldiğini, gerçekleştiğini vurguluyor ki Arapça cümlemizde böyle bir vurgu da yer almıyor. E seçeneğimiz Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi doktorları tarafından Yapılan bir araştırmada yatak odasındaki yüksek sıcaklık derecesinin düşünmeyi zorlaştırdığı ortaya çıktı. Burada da göre kelimesi çevrilmemiş, ortaya çıktı fiili de yok bizim Arapça cümlemizde. E seçeneğimizi de böylece elemiş olduk. 69. sorumuza verebileceğimiz yanıt B seçeneği. Şimdi bu çevirilerde arkadaşlar mümkün olduğunca kelimeleri yutmamamız gerekiyor. Yani bizim bu sorumuzda çeviri Arapçadan Türkçe'ye idi. Dolayısıyla Arapçadan Türkçe'ye çeviri yaptığımızda veya fark etmiyor, her dilden başka bir dile çeviri yapıldığında kelimeler kaybedilmemeli. Mesela burada Arapça bir cümlemiz var ve bu Arapça cümlemizde kullanılan tüm kelimeleri mümkün olduğunca anlamlı olabilecek bir şekilde bizim Türkçe'ye çevirmemiz gerekiyor. Ve bu cümlede vurgu ne ise aynen çevireceğimiz dilde de vurguyu o yönde yapmamız gerekiyor. Ve çevirmeden önce hangisi yan cümle, hangisi yüklem, hangisi özne, hangisi tümleç gibi cümleyi öğelerine ayırmamız bize çok daha basit bir yöntem sunacaktır. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.